Evet,
İşte kamerayla koşacağım şimdi. Ediz. <laughs> Yok, kutuyu çektim ya. <laughs> Arabanın önünde kutu var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Uy, arabanın içinde şey var. Oğlum Ediz, seni çizmişler lan. Lan oğlum. Lan. Lan. <laughs> Fotoğraf dediğin videodayım.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Dostum, evin anahtarını unuttum.
Değil mi anahtar?
Annem. Dostum, adını yanlış yazmışlar.
You don't want to be like this. This is disgusting.
It was perfect. Perfect.
Adını yanlış yazmış. <laughs> Adını. Birader, ay regli olmuş. Ay. Çok komik. Kankam geldi Isparta'dan. Onun yanına gidiyorum. Adam dedi ki ben dedi İsmet Paşa tramvayın oradayım. Şurası İsmet Paşa tramvayı. O efendim, akşam yemeğinde ne var? Köpek yiyeceğiz. Dreamy like what please. Don't get... <laughs> Bebe.
Hadi gidelim.
Varış noktasına 5 metrede. Şimdi burada sağa dönüş yok, sola dönüş yok. Polo!
Polo'ya gireceğiz.
Polo!
Polo!
<laughs>